Arkadaşlar merhaba. Woohoo! Bugün yanımda Alparslan değil Hüseyin var. Ama Alparslan'dan oynuyor şu anda. Hüseyin, bir şey demek istiyor musun?
Yani bir şey demek istemiyorum. Tek diyeceğim şey kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Bu arada arkadaşlar Hüseyin'in de kanalı var. Ona da kanalına abone olun. Ve arkadaşlar aynen bazı kişiler biliyordur.
Bazı kişiler biliyor zaten.
Arkadaşlar ben şimdi geldim geldim. Buradan nerede o? Dur, nerede?
Alpo.
Ne ismi bilmiyorum. Soru işareti var ya arkadaşlar. O yani saçma böyle güzel ama saçma böyle kar topu falan veriyor.
Alpo.
Efendim.
Maça başlayalım mı artık?
Tamam hadi gel. Partime gel. 1, 2, 3, 4. Hadi gel. O zaman videomuza baş.
Maksimum iki kişi.
Aynen ben yaptım. 5 kişi olabiliyor. En fazla 5 kişi olabiliyor.
Başlıyor.
Olabiliyor.
Bu ara arkadaşlar bu biraz zor olacak. Alperen'le bugünkü görevimiz dört çocuğu da kurtarmak.
Vay, abartma.
Ne olsun?
Bu arada kurtarırsınız.
Kurtarırız da bir saat sürer. Arkadaşlar bu arada yanımızda Alparslan da var. Hasan, sana Alparslan'ın tipini göstermek istiyorum. Evet. Alparslan'ın tipi. Maksimum Alparslan'ın tipi. Hüseyin de şurada.
Hadi sen kömür bul, ben ağaç toplayayım.
Tamam. Hemen bir yapalım. O zaman ben bir hemen kömürü alayım. Ateşi biz bir...
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet. Alparslan'ınkiler abone. O zaman biz bir ateşi o zaman 3 seviye yapıp gelelim hemen.
Alpo var.
1, 2, 3. Arkadaşlar biz ateşi bayağı bir...
Movie in the position.
Hasan susar mısın?
Gece oldu.
Ateşi bayağı bir yaptık. İkinci seviye şu anda. 3 yapacağız zaten. Hüsnü odun topladı mı?
Gece oldu Alpo.
Odun duydun mu sen beni? Ya Hüseyin ben buraya olta bırakıyorum, istiyorsan alırsın.
Hiç sat.
Aslında susar mısın?
Ben acıktım.
Acıktın diyor zaten sen acıkınca Hüseyin. Emin misin acıktığına? Şu anda açlıktayız ve Hüseyin'in açlığı şu anda bu kadar arkadaşlar. Öyle diyeyim.
Ama Alpo ben yemek yiyemiyorum lan. Ne oldu bana?
Nasıl yemiyorsun? Üstüne gelip E'ye basacaksın.
Oğlum ben onu çuvalımı aldım.
Arkadaşlar Hüseyin çok bilmiyor.
Ya. <laughs> Evet, Hüseyin yeni oynuyor arkadaşlar. Sadece bizim başka bir arkadaşımızla Fortnite oynamıştı. Çağan, o da izliyorsa buradan selamlar olsun.
Hüso izliyorsa Çağan'a bir şey demek istiyor musun?
Şu an senin öğrettiğin şeyin 99 gecenin ben.
<laughs> Hüseyin bu arada biraz sesli konuş çünkü kamera burada. Sen biraz fazla konuşursan, yani yüksek sesli konuşursan sesin daha iyi gelebilir, öyle diyeyim. Bak böyle konuşacağım. Tamam mı? Bak böyle.
Tamam.
Heh, tamam.
Bu Çağan da bana nasıl öğrettiyse 99 geceyi.
<laughs> O dandirik Fortnite 99 gecesiydi.
Ben zaten bir şey diyemiyorum.
Ateşi 3 seviye yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Havuçları getirmene gerek yok Hüseyin, Hüseyin.
Ana!
Ne oldu?
Full oldu.
Dur. Evet ben yaptım. 4 oldu sandım, tövbe. Dur ben bir harita yapayım, önümüzü görelim. Daha harita yapmadık arkadaşlar.
Dur ben havuç bulmaya gidiyorum ya.
Bu arada saldırıya da uğrayacağız. Saldırıları bir tek bana bırakma. Adamları baltayla da dalma. Sandıktan mızrak çıkarsa mızrakla dal. Duydun mu Hüseyin?
O.
Adamların hepsini ben öldüremem. Benim bir tek yer eşyaların yerini değiştirebilen çekicim var.
Tamam mı? Tavşan ayağına birisi demir veriyor.
Evet, hayır, tavşan ayağına demir vermiyor. Tavşan ayağına şey veriyor. Mızrak gibi bir şey veriyor yani. Mızrak vermiyordu.
Ben balık tutmaya gideceğim birazdan.
Bu arada bak oltayı atıyorsun. Sonra kolay gerisi ya. Boş ver. Hadi sen git, ben bana mızrak çıkarsa birinci çocuğu kurtaracağım. Ya da tüfek.
Şimdi şey nerede?
Tüfekle daha kolay. Ne? Nerede?
Olta.
Olta mı nerede? Olta ben bizim ateşi bıraktım. Ya da balıkçıdan alabilirsin. O da var. Of, kar biyomu yeni yükleniyor. İnşallah kar şeyi bulurum. Neydi ismi ya? Kar aslında neydi? He, kule.
Her yeri.
Kar kule ya.
Kalesi.
Aynen kar kalesi. Ne o ne lan? Bir şey yazıyor.
Alpo ben oltayı alacağım şimdi.
He, burayı. Ne?
Beyler ben de sizi
Bu arada çok uzaklaşma Hüseyin. Duydun mu beni? Çok uzaklaşma. İki kömür getiriyorum.
Alpo ben de geleyim mi?
Gel, of dondum ya.
Ama videoya değil.
Tamam.
İzleyeceğim.
Tamam.
Alınmıyor olta.
Nasıl alamino? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar ben bir kere buz kalesi
Ha, E'ye basacaksın Hüseyin. E'ye basacaksın. E'ye E.
Bastım. Bu sularda tutacağız değil mi?
Sularda. Aynen sularda. Bir de girdap gibi bir yer varsa oraya at oltanın ucunu. Daha iyi geliyor balık.
Arkadaşlar biz bir hemen gelişip lan lan, radyo düştü. Biz bir hemen gelişip geliyoruz. O zaman bay bay.
Göstereyim.
Arkadaşlar Hüseyin'e klavye öğretiyoruz. Part 1.
Oğlum nerede?
Backspace'e atmışsın. Backspace'e basmışsın. Bak Hüseyin nasıl çekeceğim biliyor musun? Bak atacaksın. Gelene kadar bekleyeceğim böyle. O sırada ayranını içeceğim.
Ateş niye hiç şey olmuyor?
O sırada da ayranını içeceğim. Ateş niye ne olmuyor? Hüseyin bu arada CTRL'ye basmışsın. Aa bak geldi ya böyle. Bunu yapacaksın işte. Ben bunda çok iyiyim. Yaptım.
Sen yiyecek tut biz.
Sen?
Kömür falan topla.
Hayır o sadece...
Kömür odun.
Hüseyin sen sadece odun topla, uzaklara gitme, ölürsün. Senin sadece 2 tane bandajın var, o kadar.
Çocuk kurtarabilir miyiz?
Sen kurtaramazsın da ben zorlasam kurtarırım.
Alpo gel kurtarak sabah olunca.
Hayır Hüseyin, ikimizin mızrağı olsa tamam anlarım da.
Tavşanı yakalayınca mızrak gibi bir şey mi veriyor?
Hayır, tavşan ayağı verince. Tavşan ayağı da zor çıkan bir şey. Hiç video izlemedim mi Hüseyin? Aa, girdap oluştu.
Ben çocuğun yanına gidiyorum.
Hayır hayır hayır, gitme, ölürsün. Vallahi ölürsün, gitme. Arkadaşlar çok ince geldi, yapmaya çalışacağım.
Aa, buldum.
Ah. Hayır ya.
At arabasına gitsene.
Anne. Ayran verir misin?
Bana da.
Hı.
Ha, ben at arabasına git bence.
Arkadaşlar biz bayağı balık tuttum. Az önce Hüseyin açlıktan ölüyordu az önce yani neredeyse.
Keşke o sahneyi gösterebilseydik.
<laughs> Evet. Ben bir hemen kasılacağım. Çünkü yarın saldırıya uğrayacağız. Şunları alayım, lazım olur falan fistan. Arkadaşlar bu arada daha abone olmayanlar varsa kanala lütfen abone olun. Bana çok büyük destekte bulunmuş olursunuz.
Burada çok kurt var.
Alparslan ve Hüseyin'in kanalına da abone olabilirsiniz. Değil mi Hüso?
Evet. Güzel bir şey söyle.
Oğlum çekicide nasıl şeyler alacağım?
Evet söyleyebilirsin. Bilmiyorum. Gece yaklaşıyor, eve dön Hüso. El feneri çıktı.
Ben açlığımı fullemek istiyorum, olmuyor.
Tamam, ben balık tutarım. Allah ya.
Ya oğlum tavşan ayağı.
O sandıktan bir ümitle belki iyi çuval çıkar.
Ben tavşan ayağı bulmaya çalışacağım da gece oldu.
Hayır. Yok yok, bulma gerek yok. Bak yarın saldıracağız, iyi hazırlan ha. Hepsini ben öldüremem de.
Dua etmiştim.
İyi çuval çıktı. Şimdi arkadaşlar ne var?
Bunu bir sömürsene.
Sırada ne var biliyor musunuz? Evet, sömürmek.
Ben full ağaç kasacağım.
Dur, koyun almadım.
Yarın saldırıya
Bu arada her şeyi al.
Evet. Her şeyi alacağım zaten. Ay Hüseyin, canavar mı geliyor sana?
Sana geldi sana.
Aa, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu eve nasıl girdi? Arkadaşlar bu eve nasıl girdi?
Kapıdan nasıl geçti?
Aa!
Kapıdan geçebiliyor.
Arkadaşlar bu ne? Hüseyin sakın bana gelme. Sakın bana gelme. Bak.
Hile lan bu.
Harbiden hile. Bir saniye, ben de tavuk alacağım.
Ha, tavuk değil.
Oğlum korkuttunuz beni.
Alparslan. Bir şey diyeceğim.
Alparslan sen burada oyna.
Alparslan.
Sen oyna.
Alparslan. Neden doktoru seçmedin?
Niye ki?
Hayır ya.
Bu büyülüyor mu biraz?
Hayır. Hayır ya. O zaman arkadaşlar burada videomuzun
Bu düşer ki benim kafamdan.
düşmez. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazla Hüseyin'le böyle video gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve Hüseyin'in tipine bakın.
Derya abla.
Hüseyin hadi gel bir. Hüseyin'in tipini göstereceğim.
Ben oynayamam.
Ve Hüseyin'in tipi. Bak bakayım bize Hüseyin. Onu tak. Bak tak bir. Tak bakayım. Hüseyin'in tipi arkadaşlar. Anne çık oradan. Ve Hüseyin'in tipi.
Seni görüyorum. Ben bir yardım edeyim saat.
O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.